Bizim yolumuzun sorunu toz yani. Şu iki kilometre sonuna kadar üç kilometre bu yol yani. Bu şimdi yapılmasını tabii ben yapılmasını yani yüzde yüz yapıl, yüzde beş yüz bin yapılmasını istiyorum. Yapılmadı ki. Bizim bu üç kilometre yolumuz nedense bir asfalt olmadı yani. Biz tozdan artık bıktık.
Abi yolumuzdan memnun değiliz. Ne, yani her taraf şarampalı bile açılmadı. Ee, asfalt olacak dediler. Bekliyoruz şimdi yılbaşında asfalt olacak, yılbaşında asfalt olacak. Kışın asfalt olur mu bilmiyorum yani neticeyi.
Yollarımız yollarımız yapılsın.
Yollarımız yapılmaz bekliyoruz.
Telefon direkleri, telefonla çekmiyor, telefon şey uysunlar.
Tuzlandıramıyoruz.
Ondan sonra internet çekmiyor, yok.
Bu iyi değil, yapılacak diye bekliyoruz. Ne bileyim ben ne zaman. Ne zamandan beri.
Çok muhtar seçiminden beri bekliyoruz.
Ondan beri hangisi?
Ha.
Çok güzel oldu. Galiba beri bu, burayı bakımı yok hiç. Bilmiyorum niye yapmıyorlar ondan sonra. Devletin işi işi. Yapamıyor.
Yollarımız çok kötü. Yazın bilhassa yazın tozdan e, çocuklarımızın arabaları mahvoluyor. İnebolu'ya gidip gelemiyoruz yoldan. Bu yani hiç yapılmadı bu yollar. Asfalt yapılmadı. Defalarca, defalarca bu sene yapılıyor. Defalarca söz almamıza rağmen yapılmadı. E, bu, bu ay sonu yapılacak, o ay sonu yapılacak. Devamlı e, erteleme. Gençler İstanbul'da bir hafta ya gelip ya gelmiyor. Arabamızı diyor bu yola vurmayız diyor. Toz içinde arabaları mahvoluyor. İnternet yok, çocuklar durmuyor. O sebepten dolayı çocuklar falan gençler gelmiyor pek. Kısa duruyorlar.
Bir hafta.
Böyle bir hafta ya duruyorlar ya durmuyorlar yani.
Bunda mecburiyetten.
Mecbur.
Ziyaret.
İnternet, internet çekmez. Ulaşım yok. Ulaşım yani şöyle yok. Arabasıyla gelen adam buraya köye geldiği gittiği zaman bir yirmi beş otuz bin lira da arabasına masraf etmek zorunda. Onun için kimse gelmek istemiyor köye.
Tozu içi dışı arabanın yani mahvoluyor.
Ee, üret çünkü gereksinim duymuyorlar. Her zaman oy aldıkları için buradan gereksiz görmüyorlar. Çantada keklik burası. Oy aldıkları için gereksinim duymuyorlar.
Bir,
Ama bir dahaki seçimde bunun böyle olmayacağını bilmeleri lazım.
bir de
Hep hep elli beş yaş üstü.
hep, eme, hep emekli köy şu anda. Hep emekli.
Ama şey olmuyor.
Hizmet de
Hizmet
Paramızdan araştırıyoruz.
sıralamasında da
sınırsız.
Paramızdan araştırıyor yolları.
sıralamasında hizmet sıralamasında da hep geri taraflardayız.
Araştırıyoruz yollarımızı. Kar yağdığı zaman, çok kar yağdığı zaman merak ediyoruz. Bazı gelmiyor, yok diyorlar. Kıraya girişmiyor. Paramızdan araştırıyoruz özele, özele.
Yaztepe köyündeyiz. Yaztepe köyü muhtarımızla e, sohbet ediyoruz. Yol durumu nedir?
Yol durumu, asfalt bekliyoruz. otuz iki otuz üç yıldır önce, sene önce bir beton yapıldı. O betondan dolayı yapıldı gözüyle bakılan yıllardır hani asfalt yapılmış, beton yapılmış gözüyle bakılan yolumuza nihayet yani asfalt yapılmasını söz verdiler Eylül ayında. Bekliyoruz Eylül çıkana kadar. Eylül çıktıktan sonra artık Biz de düşünüyoruz aklımızdan geçenleri.
Girişi sadece üç yüz metre yapılmış beton.
üç yüz metre yapılmış zamanında orada kalmış ama yapıldı gözüyle bakılmış komple.
Ve üç, üç nokta
Tabii. Ama Eylül ayında, bu sene Eylül ayında, bu seneki programda kesinlikle var dendi. Biz de bekliyoruz. Eski muhtarımız sağ olsun birkaç sefer dilekçe vermiş. Ben de gittim görüştüm. Ekonomik kriz, hani depremlerin şeyinden.
Grup yolu.
Aa, ondan doğru çünkü sonu yok. Hani tek yol olduğu için hep sona bırakılıyoruz. Hani çıkmaz sokak, çıkmaz yol olduğu için.
üç kilometre.
üç kilometre, üç bin iki yüz metre bir yolumuz var. Tabii yapılmasını bekliyoruz.